Ben size bir şey buldum. Gizli yere koymuşlar. Bak. Biriniz kurbağa alın, biriniz papağan alın. İlayda. Sen de bu papağanı alabilirsin. Güzel mi?
Kaç T L?
İlginç değil mi? dört doksan beş bir tanesi. İlkan sen de kuş alabilirsin istersen. Papağan. İlayda'nın elinde bak. Burada bir İlayda'nınkine benzeyen var. Bir de değişik bir papağan daha var. Bak İlkan.
Küçüğün içine dursan,
Bu kısa boylu papağan. Bence farklı olsun ya. Birinizinki kurbağa olsun, birinizinki papağan olsun.
Maya. Al anne.
Bunları koyalım mı?
Anne maya maya.
Şeker hediyeliymiş. Versene anne bir tanesini.
Maya maya maya.
Hayır verdim. Yeter anneciğim. Al sen poşetine, poşetine koy. Bir tane daha mı istiyorsun?
Maya.
Al bakalım, bak bakalım. Hangisini alacaksın, onu mu onu mu?
Maya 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 maya.
İki tane alamazsın, sadece bir tane.
Maya.
Ver hangisini poşetine at bir tanesini. Abi bir tane al, çabuk seç İlayda, hadi bekliyoruz seni. Bir tanesini seçer misin? Bir tanesini seç bana ver hadi. İki tane olmaz değil mi abisi?
Evet, yoksa ice cream almaz, almayız.
Bir tanesini verir misin bana İlayda? Bence şu büyük papağanı al değil mi abisi?
Evet bak. Ben kurbağa aldım. Bak mayuma bak mayuma bak da mayuma. Anne bak da mayuma bak da mayuma.
Hadi çocuklar. İlayda bir tanesini bırakır mısın? Seni bekliyoruz. Bir tanesini bırak.
Ay.
Tamam. İlayda onu aldı. O papağanı aldın sen.